Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Bir süredir video yayınlayamıyoruz. Okumalarımızı gerçekleştiremiyoruz. Bir rahatsızlık dönemim oldu. Boğaz rahatsızlığım vardı, öksürüğüm vardı, gripal enfeksiyon vardı. Bunlar video çekmeme engel teşkil ediyordu. Haliyle öksürük oluyordu, hapşırık oluyordu. Gözlerimde yanma oluyordu gibi. Ama tabii ki devam ediyoruz. Araya böyle ufak tefek istemediğimiz şeyler girse de yılmak yok. Her gün 15 dakika okumaya devam ediyoruz. İrade terbiyesinden devam edeceğiz arkadaşlar. Kaldığımız yerden. <clears throat> Keyifli dinlemeler. Bu konunun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Öncelikle insan doğasında bulunan fakat kendilerine karşı savaş verdiğimiz düşmanlarımızın, yani dahili güçlerimizin türlerini ve niteliklerini belirledik. İhtirasların kendimize keşfetme yolunda bizden çok tıpkı tembellik, halsizlik gibi düşmanlarımıza faydalı olduğunu gördük. Kendimizi iradeli kılmak için anlık büyük çabalardan ziyade düzenli, günlerce, aylarca hatta yıllarca devam eden sebatkar gayret gerektiğini anladık. Burada dikkat edilecek nokta sürekliliktir. Ayrıca her biri diğerinden beter iki felsefi teoriden kurtulmamız gerekir. Biri kaderciliğe bağlı olarak vasıflarımızın önceden belirlediği sabit ve göründüğümüz gibi olduğumuz karakterimiz üzerinde hiçbir etkimizin olmadığı ve hiçbir şeyi değiştiremeyeceğimiz savıdır. Psikolojinin temel kuramlarını hiçe sayarcasına saygın filozofların güzel güzel kelimeler kullanarak insanın bakışına at gözlüğü takmaya çalışan fikirler ileri sürmesi çok saçma. Diğer bir teori ise özgür iradeyi ne daha naif ne daha az zararlı görür. Karakter oluşumunun anlık bir yaratılış olduğunu savunur. Bu da psikolojiden uzaklaşılmasına neden olmuştur. Karakterin insan doğasında gizli olduğunu, insan doğası gereği ancak kendinden yardım alarak karakterini geliştirebildiğini savunurlar. Bu teoriden temizlenmiş toprağımızı, yani gerçek anlamda psikoloji eğitimimizi ele aldık. Küçük olsa da bize doğrudan destek olan kararlar üzerinde çok büyük etkimiz olduğunu fark ettik. Diğer yandan bize kolayca hükmeden duygularımıza karşı hiçbir şey yapamıyoruz gibi ama zamanla ve akıllıca manevralarla tüm zorlukları lehimize çevirebilir, kaybetmiş gibi göründüğümüz anda bile başarılı olabiliriz.
Kendimize hakim olmayı sağlayan bu yöntemleri tefekkür bölümünde detaylarıyla gördük ve ahlak ile beden arasındaki ilişkiyi derinlemesine inceledik. Bir bölümün tamamında beden sağlığının irade gelişimindeki önemine ayırdık. 5. Kitap İrade Psikolojisi 1. Bölüm Düşüncelerin irade terbiyesindeki rolü. 1. Şayet psikolojimizi oluşturan unsurlar basit olsaydı, nefse hakimiyet yolundaki tehlikeleri incelemek de çok zor olmazdı. Ancak bu unsurların kendi aralarında bağ, hatta birliktedirler kurması nedeniyle detaylı analiz yapabilmek hassaslaşıyor. Bununla birlikte psikolojimizi oluşturan unsurları üç başlıkta toplamak mümkündür. Düşüncelerimiz, duygusal durumumuz ve eylemlerimiz. Düşünce kelimesi farklı anlamları barındırabilir. İrade ile zeka arasında ilişkiyi araştıran bir psikolojik düşüncelerimizi dahili fikirlerimiz ve hariçten gelen fikirlerimiz olarak ikiye ayırmalı. Düşüncelerimizin çoğu bize dışarıdan gelir. Montaigne'nin dediği gibi süzgeçten geçer. Gelip geçici bir misafir gibidir. Kendimize mal etmek için çaba göstermemeliyiz. Hafızayı bu düşüncelere karşı sadece bir depo gibi kullanırız. Onlar orada düzensiz halde yan yana durur. Yani hepimiz beynimizde okuduklarımızdan, sohbetlerimizden ve hatta rüyalarımızdan gelen düşünceler barındırırız. Üstadların veya yazarların düşünceleri bile tembelliğimizden faydalanıp beynimize yerleşirler. İşte hafıza iyiyi de kötüyü de barındıran bir cephaneliktir. Tembelliğimiz ve de dürtülerimiz bu depodan kendini dayanak ararlar. Bu tür düşüncelere bazen hükmederiz, onları keyfimize göre geliştirir ve kullanırız. Ama her düşünce üzerinde istediğimiz üstünlüğe sahip değiliz. Birçoğu bizim için bir kelimeden ibarettir, başka da bir şey değil. Beynimizdeki kelimelerin tek başına tembelliğimize karşı verebileceği savaş toprak çömleğin metal tasa karşı savaşı gibidir. Alfred Fluye güçlü düşüncelerden bahsederken genel olarak yanlış bir tezi savunmuştu. Güçlü bir düşüncenin ortaya çıkışının ancak gerçek bir güç olan duygusal hallerle bir araya gelmesi sayesinde doğacak kuvvete bağlı olduğunu görememişti. Tecrübeler bizi düşüncenin tek başına zayıf olduğunu gösterir. Ayrıca zeka da tek başına kalırsa dışarıdan destek almadan dürtülerimizle karşılaşınca gücünü kaybetmeye yüz tutar.
Yani zeka hayvani hislerle karşı mücadelede yalnız başına kalırsa başka hiçbir şey yapmamaya mahkumdur. Bu sebeple sağlıklı bir insanın duygusal hallerden yardım almaması mümkün değildir. Hasta bir insanı gözlemlediğimiz vakit harekete geçmeyi sağlayan unsurun duygular olduğu anlaşılır. Zekanın kendi başına bir güç olmadığını iddia etmiyoruz. Ama kurtulmanın zor olduğu, dürtülerden uzaklaşmakta tek başına yetersiz kalacağı kesindir. Ribot verdiği örneklerle gösterdi ki hislerimize neşe, mutluluk eşlik etmezse, fikirler soğuk, kuru kuruya kalırsa, akıllı bir adam bile bir imza atmaya elini kaldıramaz hale gelebilir. Hangimiz huzursuz ve yorucu bir günün ardından benzer bir durumda kalmadık? Derin bir duygusuzluğa kapılmışsak aklımız yerinde bile olsa bir işe yaramaz. Görüşmemiz olduğunu unuttuğumuz bir misafirimiz hizmetçi kız bildirdiğinde mahcup olmamak için alelacele yataktan fırlarız. Ribot duygularla düşüncelerin etkileri arasındaki çelişkili durumu canlı bir şekilde şöyle resmediyor. Beyin fonksiyonları mükemmel çalışan ama elini kaldıracak hali olmayan bir hastanın arabasıyla bir bayana çarpıp durduğunda arabadan nasıl fırladığından bahsediyor. Maalesef patolojik durumların farklı olduğunu zannediyoruz. Halbuki bu durum gerçeğin mercekle büyütülmüş halidir. Cimri Harpagon'la alay edenin yine hiç üzerine alınmayan bir cimri olması gibi biz de psikolojik sorunlarımızı görmekten kaçınırız. Mesela alkolikler sarhoşluğun başlarına neler getirebileceğini çok iyi bilirler. Ancak bunu ilk alkol komasına girdiklerinde anlarlar ama geçmiş olsun. Artık çok geç. Fikirleri hareketler üzerinde etkili olamıyor. Onlar ancak sefalete düştükten sonra ah vah ederler. Bilseydim derler. Bu akıbeti önceden biliyorlardı ama hissedemedikleri şey ızdırabın kendisiydi. Düşüncelerimizi yüzeysel olanlar ve derin olanlar şeklinde de ayırabiliriz. Yüzeysel düşüncelerin altında muhtemelen geçici duygular vardır. Misal olarak birkaç günümüzü yarı tembel olarak geçirmişiz. Kitap okuyoruz ama kendimizi çok da zorlamıyoruz. Bize göre haklı sebeplerimiz de var. Takılıyoruz. Tam da o sırada bir arkadaşımızın yeni bir başarısını anlattığı mektubu postayla elimize ulaşıyor. İçimizde bir rekabet duygusu kabarıveriyor. Başka bir etkenin oluşturamadığı bir gücü basit bir heyecan duygusu ortaya çıkartabiliyor.
Düşünce ve duygu arasındaki farkı anlamamı sağlayan o muhteşem olayı asla unutamam. Henüz tan ağarmamıştı. Bu ette karla kaplı sonu görünmeyen dik bir bayırı inmek durumunda kalmıştım. Kayıyordum. Bir saniye olsun bilincimi kaybetmedim. Tehlikenin farkındaydım. Durumun kritik olduğunu biliyordum. Bir an önce öleceğimi düşündüm. Sonunda yavaşlamayı ve 100 metre aşağıda durmayı başardım. Çok sakin, yavaşça kar batonumdan destek alarak tehlikeli bölgeye geçtim. Kayalıklara ulaşınca belki harcanan gücün fazlalığı nedeniyle şiddetli bir titreme başladı. Kalbim hızlı hızlı atıyor, soğuk terler döküyordum. Tam da o ara korku ve yüksek bir endişe kapladı içimi. Bir anda tehlike düşüncesi, tehlike duygusuna dönüşüvermişti. Geçici duyguların yol açtığı kısa süreli harici düşüncelere nazaran çok daha derin ve de temel duygularımızla uyum içinde olan fikirlerimiz de vardır. Hatta duyguların mı bu düşünceleri içerdiğini yoksa düşüncelerin mi duyguları içerdiğini bilemeyiz. Bu hale gelen harici fikirler de kaynağı dahili olan derin düşüncelerimize karışır. Duygusal kişiliğimiz onlara renk verir, onlar da bir bakıma karakterimizin parçası olurlar. Tıpkı yüzeyi soğumuş ama diplerde sıcaklığını yıllarca barındıran lav tabakası gibi bu fikirler duygusal köklerine bağlı kalıp sıcaklıklarını korurlar. Bu düşünceler belli bir amaca yönelik her türlü faaliyetin destekçisi ve ilham kaynağı olurlar. Ancak iyice belirtelim ki bu türden düşüncelerin tam anlamıyla birer hakiki düşünce olduğunu iddia edemeyiz. Onlar duyguların yerine istenildiği gibi kullanılan ama çok da kullanışlı olmayan ağır ve güçlü psikolojik durumlardır. Özetle düşüncelerimiz gücünü hislerden, ihtiraslardan alır. Bahsettiğimiz fikirlerden birinin hararetli bir bedende yer etmesi durumunda hemen kendine yarayacak duyguları içine çeker. Daha doğrusu o duygularla beslenir, güçlenir. Düşüncelerdeki berraklık da duygulara geçer. Onlara canlılık ve yön verir. Çekim gücü yüksek bir metal çubuğun manyetik alanlar için etkisi neyse düşüncede duygular için aynıdır. Hatta kat be kat daha güçlü bir şekilde duyguları aynı yöne doğru hizaya sokar. Duygusal karmaşayı bitirir, disipline eder. Fakat daha önce belirtildiği üzere düşünceler tek başına kalınca dürtülere karşı yetersiz kalır. Mesela bir gece yarısı yatakta anlamsız bir korkuya kapılmayan, kalbi hızlı hızlı atmayan kim vardır? Kanın beyne fırladığı, mantığın zayıfladığı ve zekanın bastırmaya çalıştığı bu anlamsız duygular kimin başına gelmemiştir?
Eğer benim başıma geldi gelmedi diyen varsa Hoffman'ın fantastik hikayelerini köyde bir kış rüzgarında gece yarısı okumaya davet ediyorum. İşte o zaman mantığın nasıl zayıfladığını ve aklın korkuyla cebelleştiğini şahit olursunuz. <coughs> Affedersiniz. Küçük kasabadaki burjuva takımının lafta kalan dini inancıyla dini bir bütün ve bir azizin inancı arasındaki farkı düşünelim. Aziz dini gerçekleri hissediyor, kendini bu uğurda feda etmeye, dünyevi tüm varlıklardan vazgeçmeye, icabında fakirliği kabullenmeye, ızdırabı, en zor koşulları sırtlanmaya hazır. Burjuva'nın inancı sadece zihninde duruyor, pazar ayinine gidiyor ama çirkince bencillikten de ödün vermiyor. Zengin olmasına rağmen zavallı bakıcıyı köle gibi kullanıyor, az yemek verip çok iş yaptırıyor. Lüzumsuz harcamalardan ve zevk-ü sefadan kendini alıkoyamayan sosyalist tayfasıyla servetine ve dehasına rağmen Rus köylüsü gibi sade yaşayan Tolstoy'un hissettiği sosyalizmi karşılaştırabilirsiniz. Yine bu şekilde kaçınılmaz ölüm düşüncesi insanların birçoğunda soyut olarak kalır. Peki içimizdeki hırsı, kendini beğenmişliği, egoizmi zayıflatmaya bu kadar elverişli olan ve bize teselli de veren bu ölüm fikri neden davranışlarımız üzerinde etkisiz kalıyor? Ölüme mahkum olanlar bile genellikle ancak son anlarında bunu hissederler. Aklının bir kenarında hep vardı ama genel, soyut ve belirsiz bir şekilde duruyordu. Çünkü dikkatini bu düşünce üzerinde toplamıyordu. Şu anda ise öleceği düşüncesiyle ürperiyor, titreme geliyor, ateş basıyor. İstem dışı mahkeme kürsüsünün parmaklıklarını sayarken birinin kırık olduğunu görünce şaşırıp acaba tamir ederler mi diye düşünüyor. Tam da o elim günün arifesi gelip çattığında yolun sonuna geldiği düşüncesi yoğun bir şekilde tüm korkunçluğuyla içine yerleşiyor. Oysa o ana kadar ölüm düşüncesi sadece hayal gibi gelip geçiyordu aklından. Farklı örnekler vermek mümkün ama gerek yok. Birçoğunuz geçmişini kurcalarsa eminim bizim tezimizi destekleyen farklı tecrübelere ulaşacaktır. Hayır, düşünce başlı başına bir güç değildir. Eğer o bilincimizde tek başına olsaydı bir güç olabilirdi. Fakat duygusal hallerle çatışma halinde olduğu için savaşırken ihtiyacı olan gücü de yine duygulardan alması şart. Bir iki dakika uzayacak, şu bölümü bitirmek istiyorum.
Zihnimizdeki düşünceler zannettiğimizden çok daha güçsüzdür. Ancak kişinin bilinç yapısı yani farkındalığı sayesinde beynin yapacağı çağrışımlar bize muhteşem bir kolaylık sağlar. Bu çağrışım yasası sayesinde ilişkili fikirlerin zincirlerini kırıp, fikirlere yeni düşünceler ekleyip zihnimizde yeni bağlar kurabilmekteyiz. Bu teorik konuyu açıklayacak somut bir örnek aradığım sırada muhteşem bir hikayeye denk geldi. Bir fabrikanın düdük sesi duyuldu. Bu ses istemeden de olsa bir anda bütün algılarımı değiştirip aklıma denizi ve Korsika dağlarının manzarasını getirdi. Muhteşem Bastia iskelesi gözümde canlandı. Fabrika düdüğünün sesi geçmişte 3 yıl boyunca duyduğum vapur sesinden çok da farklı değildi. Çıkarımım şu oldu. Bir şeyin çağrışımını yapmak onu temsil etmekten çok daha etkilidir. Eğer işitilen bir düdük sesi aniden fikir silsilesini kırabiliyorsa, biz de bu düşüncenin yerine başka bir düşünce yerleştirmek istiyorsak, bilinçli olarak aynı şeyi yapmamız gerekir. İstediğimiz anda kendimizde çağrışım algısı oluşturabiliriz. Bu algı içimizde yerleşmiş güçlü zincirin kırılmasına neden olabilir. Bir de çok faydalı bir çağrışım yolu var ki o da harekettir. Bilhassa konuşma ile ilgili hareketler, yüksek sesle kelimeler söyleyebilir, okuyabiliriz. Dindarların yaptığı gibi içimizden çıkarmaya çalıştığımız sıkıntıları yüksek sesle söyleyip dağıtabiliriz. Amaç fikirleri değiştirecek ve yeni bir başlangıç olmasını sağlayacak düşünceyi yaratmak, bunu da zorla yerleştirebiliriz. Burada işimizi kolaylaştıran muhteşem bir hafıza kanunu var. Tüm hatıraların içimize derinlemesine kazınması için tek sık tekrara ihtiyaç duyarız. Başka bir ifadeyle hatıralar candan ve sempatik bir ilgiye ihtiyaç duyar. Bilincimizden uzak tuttuğumuz, uzaklaştırdığımız düşünceler zayıflar, azalır, silinir ve etrafındaki bağlı olduğu düşünceleri de alıp götürür. Yani düşüncelerimizin efendisiyiz. Yerleşmiş kötü bitkileri ve hatta daha fazlasını koparıp atmaya muktediriz. Aksi olarak mevcut durumu korumak, içimize yerleşmesini istiyorsak konu dışı olan ve alakasız hatırlamalara sebebiyet verecek zararlı çağrışımları uzaklaştırmak gerekir. Sakin, sessiz oluruz. Hatta zihnimiz hassas ise gözlerimizi de kapatırız. Sonra işimize yarayacak çağrışımlardan yardım isteriz. Yüksek sesle konuşur, düşüncelerimizi de yazarız. Uzun soluklu konsantrasyonlar için yazı muhteşem bir kurtarıcıdır. Beyin, göz ve elden destek alır. Örneğin, ben de mesleki nedenlerle yerleşmiş telaffuz etmeden okuyamama sorunu var. Kelimeyi telaffuz ederek okuduğumda yazıyı zihnimde pekiştiren etkenler de artmış oluyor. Bilindiği gibi bir kelime 4 birimden oluşur. Bir kelimenin motor imgesi telaffuzu, 2 görsel imgesi kelimenin yazılı görüntüsü veya basımı, 3 İşitsel imgesi yani kelimenin duyulan sesi. 4. Grafik motor imgesi yani yazma eylemi. Düşünceyi dil olmaksızın ifade etmek mümkün olmadığından her düşünceye bu dört imgeden birkaçı destek verir. Sonuç olarak düşüncelerimizi kontrol etmek amacıyla kaslarımız üzerinde güç kurabiliriz. Özellikle konuşma ve duyu organlarımızı hükmetmemiz mümkün. Elbette psikoloji biliminde her gün yeni durumlarla karşılaştığımızdan kendimiz hakkında genelleme yapmak doğru değildir. Ama şahsen ben bir fikre müdahale etmek, değiştirmek istediğim zaman bu işe bazı hayallerimi hayal etmekle, kafamda tasarlamakla başlarım. Çünkü düşüncelerim üzerindeki hakimiyetim kaslarımı hükmedebilmekten geçiyor diyor ve burada bitiriyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Devamı gelecek.